Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir tane değişik oyun oynayacağız. Şimdi hadi oyunumuza başlayalım. Oyunumuzun adı Kral Katili. Şimdi biz bu arkadaki tipsiziz. Öndeki kral. Biz bu bıçağımızı kaldırıyoruz ve o arkasına bakmadan öldürmeye çalışıyoruz. Şimdi lan sokacağım kralına. Soktum. Evet arkadaşlar. Artık onun yerine geçiyoruz ve kral biziz. Şimdi bizi öldürmeye çalışacaklar. Alttan salıyoruz eski kralı. Eski kral gitti. Kralı öldürdük. Şimdi arkamızdan gelecek ve tam başının üstünde onu suçüstü yakalayacağız ve zindana attıracağız. Küçük adam. Aa, o da bizi öldürmeye çalışacak. Herkes bu oyunda bizi öldürmeye çalışıyor. Kralız ya. O tırnağla beni mi öldürecek? Herkes arkadaşlar kralı öldürmek istiyor. Ne yapacak? Geliyor. Tırnağla kaldırıyor. Onu sırtıma mı koyacaksın? Beni mi öldüreceksin kardeşim? O da büyük ihtimalle tırnağıyla öldürecek. Evet. Şaklaban. Şaklaban gibi giymiş. Şaklaban mısın kardeşim sen? O tırnağınla beni mi öldüreceksin? Herkes bizi öldürmeye çalışıyor bu oyunda. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun kardeşim? Evet, çekiyor, çekiyor ve ölüyor. Tam onları suç üstünde yakalayınca böyle zindana gönderiyoruz. Ve bu arada arkadaşlar kralımız zaman zaman geçtikçe yaşlanıyor. Evet. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ben kralım. Şu anda çok fark ettim. Şeyi fark ettim. Kralımız çok yaşlanmış. O yüzden vurmuyor. Büyük ihtimalle şimdi gidecek. Kaptan. Aha, kaptan gidiyor. Kaptan gidecek. Aha. Öldü. Aa, ne yapıyor?
Aa, şeyi sapladı adama. Adama şeyi sapladı. Öldürdü. <laughs> Tacı takmadı, adamı öldürdü. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine arkadaki tipsiz biziz. Şimdi kralın bizi yakalayışını göstereceğim size. Kral beni yakala. Kralım beni yakala. Kral. Evet arkadaşlar, böyle kral bizi görünce direkt ölüyoruz. Böyle yeniliyoruz. Şimdi kralım sana sokacağım. Kralım sana sokuyorum. Bak sokuyorum. Soktum. Evet, artık kral biziz. Şimdi yine bizi öldürmeye çalışacaklar. Evet. Ne geliyorsun lan? Beni mi öldüreceksin? Aa, çek. Aa, yakalayamadım. Çek. Hadi. İşte böyle suç üstünde yakalayınca onları böyle hapse attırıyoruz. Ne geliyorsun lan? O tırnağını bana mı sokacaksın? Kolay oyun aslında. Bunu çok merak ettim. Öldürecek gibi durmuyor. Bakalım ne yapacak? Tırnağınla mı öldüreceğim? Ne yapacak? Aa, sarıldı. Evlen. Lan niye evlendik? Biz kralız. Oh, aa. Erkek erkeğe evlendik. Şurada da çocuklarımız olmuş. Şu karelerin orada. Erkek erkeğe nasıl çocuk yaptıysak ben de anlamadım. Neyse. Evet, yine kralı öldürmeye çalışacağız. Kralım sokuyorum sana. Kralım sokuyorum. Soktum. Evet, tacı yine biz aldık. Ve alttan şişkoyu salıyoruz. Öldürdük onu, artık kral yine biziz. La oğlum, ben daha demin seni öldürmedim mi? Bir bakımdan aslında sen bana benziyorsun ha. Aa, beni mi öldüreceksin? Hadi. Lan ne geliyorsun? Bak bak yaklaşıyor. Tırnağıyla bizi öldürecek. Bir daha evlenmeyeceğim seninle. Geliyor geliyor, evleniyoruz. Erkek erkeğe de nasıl çocuğumuz oluyor anlamadım. Bu ne? Ne oluyor sana? O da tırnağıyla büyük ihtimalle sokacaktı.
Aha geldi şaklaban. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu da bizi öldürünce kral olmuyor. Tacı gidiyor adama atıyor. Oğlum ben seni az önce öldürmedim mi? Bak kaldırıyor, kaldırıyor. Za. Sakalımız da bu süre boyunca uzuyor. Uzadıkça uzuyor. Ne geliyorsun? Bana doğru. Ne ayaksın sen? Küçük adam. Güldür bizi. Aa, çekiyor, çekiyor. Bak bak geliyor. Büyük ihtimalle o tırnağını sokacak. Ama tabii sokamıyor. Kaldır, kaldır. Bak tam kaldırıyordu, süre bitti diye kaldırmadı ya. Aha süremiz dolduğu için kaldırmıyor. Evet. Aha, aha kalpten gidiyoruz. Kralım öldü. Öldü kral. Evet arkadaşlar. Şurada. Evet. Şu an kral biziz. Bak geliyor geliyor. Ne ayaksın sen ne? Tırnağını bana sokup beni mi öldüreceksin? Götürür at şunu. Bu küçük adam da kral olmuyor. Manyak şey gidiyor adamı o taşla öldürüyor. Ne oluyor sana? Herkes bizi öldürmeye çalışıyor burada. O erkek hariç. Evet bu erkek hariç. <laughs> Erkek erkeğe de nasıl çocuğumuz oldu hala onu çözemedim. Ne ayaksın sen kardeşim? Beni mi öldüreceksin? Bak geliyor, kaldırıyor. Za. Kralımız da o süre içinde yaşlanıyor. Ve hadi. Tırnağıyla bizi öldürmeye çalışıyor da. Bak bak öldürecek. Hazırlanıyor. Herkes bir aletle öldürmeye çalışıyor. Bak kaldır, evet kaldır. Hadi. Aşağısı da mezarlığa döndü. Ha, küçük adamı oyun Aldı. Ne öldüreceksin lan beni? Küçük adam. Bak nasıl saklıyor. Evet, süre dolduğu için vurmuyor. Kalpten gidiyor. Kral öl hadi kral. Aha, ölüyor, ölüyor. Kalpten gidiyor. Öldü. Ve tacı saplıyor. Lan ne oldu? Niye ona sapladı? Onu da anlamadım. Arkadaşlar, Kral Katili oyunu videosunun sonuna geldik. Bu tarz oyun videoları çekimi ve daha fazlasını istiyorsanız Ege Ozara kanalına abone olup videoya like atabilirsiniz. Instagram'da Ege Sagir hesabını lütfen takip edin. Ve Ege Ozara 00 YouTube kanalı için açılan Instagram hesabını da lütfen takibe alın. Kanalın bildirimlerini açmayı da unutmayın. Diğerki videolarda görüşürüz.